Çaresizlik nedir bilirim Filistin'de. Beni bir gün okuduğum İncirli'de okulun önüne götürüp de dört tane polis inince ve arabanın sağ tarafını tarafta bir serip bırakınca, bir silah bırakınca anladım ki beni öldürecekler. Çaresizlik nedir bilirim Filistin'de. Ne yapayım? Çıksam sokakta, upuzun bir yolda, öldü diyecekler çatışmada. Yıl 1981, Eylül sonları. Filistinli bilirim seni. Şu anda o duygularla sesleniyorum sana. Diren. Diren Filistinli, diren. Ne yaptım biliyor musun ben o zaman? Belki annem dedim aynı gömleği bulamazlar. Değişik bir gömlekti. Gömleğimi parçaladım. Pantolonumu yırttım. Ve beni öldürmeye götüren o 12 Eylül faşistleri, o devletin görevlileri öldürmekten vazgeçtiler. Bilmiyorum neden. Seni ben çok iyi anlarım Filistin'de. Ve bir dede olarak 78 kuşağıyım. Yanına gelmek istiyorum. Orada ölmek. Filistinli. Senin yanında ölmek istiyorum Filistinli. Gözlerim doldu. Ağlamaktan kaç gündür içim fenalaştı. Hiçbir şey yapamaktan. Senin yanında olacağım Filistinli. Ve orada öleceğim Filistinli. Direniyorsun. Küçücük çocuklar. Küçücük çocuklar. Ne yiğitler biliyor musun? 5 yaşında bir çocuk, 1 yaşındaki kardeşi ölmüş, onu taşıyor. Ölü, ölü bedenini sarmış bir beze. Gururlu, vakur. Filistinli. Bekle geliyorum Filistinli.